Ya süt.
Şimdi kola ikram edeceğim size, bir
Heh.
Evet.
itirazınız yoksa.
Yok, yok.
Yok. Tamam.
Zaten o kola istemişti.
Ben bardaklarınızı topluyorum hemen, kusura bakmayın. En azından yemeğim yanmadı.
Ayranla, ayranla sütü ayırt edemiyorsunuz.
En azından servisim gecikmiyor. En azından
Emin olun bu yanık olsa daha iyi
Bak şimdi bana
en azından
olurdu şunu
niye sarıyor bu?
yetişmeyen yemeğim yok.
getireceğiniz yere.
Sana sarmıyorum. Elif Hanım, Elif Hanım karşıdan carlıyor ya.
Herkesin yemeği, benim yemeğim yetişti.
Yemeği yanan benim yani.
Carlıyor. Evet.
Hadi cevabı verir misin?
Benim yemeğim
Cevabı verir
Yemeği yanan
Hayır.
yetişti.
misin? Ömer Bey.
yeme.
Yani en azından ben, bende bunların hiçbiri olmadı.
Cevabını verir misin?
Devran Hanım ben de yetiştirdim farkındaysanız.
Elif yetiştirdiniz de, yani yetiştirdiklerinizi de gördük biz Elif Hanım.
Kime ne anlatıyorsunuz ben anlamadım şu an. Biz de görüyoruz şu an burada.
O yüzden bence hiç konuşmanıza gerek yok.
Burada görüyoruz masada.
Böyle bir şey olabilir mi? Siz hayatınızda fabrikasyon kuru dolma mı gördünüz? Hazırı nasıl oluyor bunun? Bana bir beni bir aydınlatsınlar ya. Hazır kuru dolma nedir? Ben anlamadım.
Bir, bir yerlerden bir şeyler konuşuyor. Ben anlamıyorum. Hiç anlamıyorum.
Sen demin dedin ya kendin mi kuruttun kuruluklarını diye, mümkün değil zaten de. Hadi Devran artık gel, dolma yorumlarını alacağız.
Zaten İstanbul'da, yani bura olmasa da İstanbul'da kurumuyor ki.
Geliyorum hemen.
Buranın havasında kurumuyor.
Evet evet.
Yani belki çok uzun bir süre güneşte bekletirsen kurutursun da. Ya olmaz zaten de, zaten böyle bir şey de mümkün değil. Ee, hadi bakalım Ömer, seninle başlayalım.
Ee, Devran Hanım ben e, acılığı e, çok aşırı derecede rahatsız etmedi beni. Ee, biraz pişmesi fazla olmuş ama tadı yerinde bence. Ee, onun dışında bir sıkıntı yok.
Teşekkür ederim.
Sen beğendin.
Evet, ben beğendim.
Hatice?
Ee, bana da biraz fazla pişmiş geldi. Ekşisi yok. Acısı normal geldi bana.
Yapmayın. Yarım tencere sumak suyu koydum. İçine biraz limon
Ama bu zaten özelliği o ya hani.
Gram ekşisi
ekledim ama bu baya
Çok ekşi
yok.
bu bu şu an ekşi.
olması lazım bunun. Yok.
Bakın ben ekşilik alıyorum bundan, yapmayın.
Gerçek bak, ıspanak bundan daha ekşi.
Lütfen yapmayın. Bakın lütfen yapmayın. Hiç mi ekşilik almıyorsunuz?
Ya hiç değil ama bunun olması gerektiği kadar değil.
Ama ekşilik yok diyorsunuz. Niye şimdi hiç değil ama diyorsunuz?
Ya bak dediğim hanım, ekşi olması kadar olduğu kadar değil yani.
Devran Hanım gerçekten hiç yok.
Tuzu da az.
Yapmayın.
Bak sıfır değil tuz ama az.
Yapmayın. Yapmayın. Neden tuzu az? Onu da hemen Zuhal Hanım,
Neden?
Neden?
ben Diyarbakır'dan salça getirttim. Biliyorsunuz bizim salçalarımız aşırı tuzlu olur.
Tamam. Evet, salça zaten tuzlu bir şey.
O yüzden ben ekstra fazladan tuz atmadım. Kendimi riske atmak
Hmm.
E baksaydın tadına.
istemedim. Çünkü ev salçası kullanıyorum.
Bakabilirdin tadına.
Ben çiğ, çiğ iç harcının tadına açıkçası bakmadım Zuhal Hanım.
İç harcına bir baksaydın yeterli mi yetersiz. Bakma, bakmanız lazım.
İşte ona baksaydın olurdu.
Çünkü salçayı bol kullandım ve o salçanın tuzlu olduğunu biliyordum.
Bak bak dolma yapıyorsanız iç harcına, haltasına bakmanız lazım.
İşte ben o salçaya göre hesapladım. Çünkü ev salçası ve benim salçam inanılmaz tuzlu bir salçadır. O yüzden ben çok
Anladım.
Az ama.
fazla tuz koyma gereği duymadım.
Az olmuş.
Peki Elif?
Çok pişmiş ve çok acı. Ben beğenemedim.
Çok acı. Evet, biraz acı kaldırır mı? Aşırı acı. Yani çok acı yiyenlere bir şey olmadı. Onlar onları çok etkilemedi.
Bana çok acı gelmedi.
Çok acı seviyorsanız evet, ama dolmada olması gerekenin iki katı acılık var. Çok pişmiş. Ekşilik ben de almadım. O kadar da koymuşsun.
Yok.
Suyu mu fazla geldi de aldı götürdü ekşiliğini acaba?
Evet diyor Gülşah. Çok mu su koydu? Çok su koymuşsun.
Evet, biraz fazla.
Maalesef eline sağlık diyelim.
Afiyet olsun.
Bir de bunu e, Devran, yani bunun yanına bir yoğurt koy,
Evet, bir
Evet.
bir bir şey koy.
haydari en kötü yani.
Yani haydari olmasa bile ne bileyim yani bir süsle tabağı, bir bir şey artık yüz elli bin T L için üç tane dolmaya geldin koydun. Yani çeşit yap. Bir kırmızı biber, bir tane kabak, ne bileyim yani iki tane yaprak.
Evet.
Yani kuru yaptım madem, kuruluklardan yap. Kabak kurusu çok güzel olur, biber kurusu çok güzel olur.
Evet, çok güzel oluyor.
Yani renk yok, ruhsar yok, e, bir sunum yok.
Tat yok.
Yani ne yapacağız böyle bilmiyorum.
Bugün çok düşük not alacağım, çok düşük puan alacağımı oldukça eminim. Ben dört puan bile beklemiyorum bu masadan açıkçası. Çünkü bugün sadece beni eleştirmeye, bitirmeye gelmişler.
Dolması çok acı geldiğini söylediler. Ben normalde hiç baharat tüketmememe rağmen bana e, çok da acı gelmedi, yalan söylemeyeyim. Biraz fazla pişmişti ama sevdim, güzeldi.
Kuru patlıcan dolmasını hiç beğenmedim. Tadı, tuzu hiç beğenmedim. Baharatını hiç beğenmedim. Acılı yapmış. Zaten ayran yerine süt getirdi. Midemi Allah bullak etti.
Kuru patlıcan dolmasının hiç ekşiliği yoktu. Çok fazla pişmişti. Bence Devran Hanım yemek yapmayı bıraksın.
Sevgili yarışmacılar, yani söylemeyeyim diyorum da yani ben birazcık da seyircinin sesiyim burada. Onlar şimdi ben eminim neler söylüyorlar size. Ben gene yumuşatarak söylemeye çalışıyorum. Sonra yorumlarda okuyorsunuz, üzülüyorsunuz. Yani insan birazcık utanır, insan birazcık o puanları verirken, o yorumları yaparken biraz da kendini düşünür ya. Yazık günah. Hakka giriyorsunuz, haksızlık ediyorsunuz, kendinizi zor duruma düşürüyorsunuz. Sonra millet gülüyor size, aa, aa diyorlar.
Evet, aynen öyle.
Lafa gelince maşallah, ooo takır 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 motor gibi laf yetiştiriyorsunuz.
Basit yemekleri bile yapamadılar.
Artık yüz elli bin T L için de az buçuk bir, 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 bir yoğurt kondur. Yoğurdun içine iki nane şey yap, bir şekil ver, bir bir şey ya. Çok atla deve de bir şey istemiyoruz yani. Madem o kadar estiniz, gürlediniz, tamam siz daha güzelini getirin ki biz de diyelim ki haklıymış kadın, haklıymış adam. Ben herkese aynı seviyede yaklaşıyorum. Ben haktan yanayım, adaletten yanayım. Kırabilirsiniz. Ben niye hiçbirinize sekiz dokuz vermediniz demiyorum ki. Bekleyemem zaten. Ama yani beş ne ya? beş ne? Frenk kebabı ne ya? Bu Urfa'nın domates kebabı değil mi
Ben de ilk defa duyuyorum.
Ya çok
arkadaşlar?
Ben de ilk defa yiyeceğim.
Ben ilk defa yiyorum. Frenk kebabı ne, ne alaka Devran?
Zuhal Hanım değişiklik
Ya Devran Hanım
Nedir Frenk?
olsun.
Ben bilmiyorum. Var mı böyle bir şey? Var internette tarif de.
Var, var, var.
Frenk kebabı yani Türk yemeği ya benim bildiğim domates kebabı değil mi? Sen söyle.
aynen domates kebabı.
Ne, ne Frenk kebabı diye nereden çıktı? Birilerinin uydurduğu bir şey. Yok öyle bir yemek değil mi normalde?
Uydurduğu bir şey. Yok, Devran Hanım zaten internete bakarak yapmış. Yani.
Onu bilemem.
E, bari yanında bir lavaş olsaydı.
Elif Hanım o kadar ki siz internete bakmadınız da ne oldu?
Azıcık zorlaşırdı.
Zuhal Hanım, ay Devran Hanım pardon da fren
Mi? Estağfurullah.
Siz kendinize hiç bahsetmeyin bence.
kebabının olup olmadığı konuşuluyor masada.
İki üniversite okuyan.
Bana neden şu an benim sesim çıkmıyor? Devran oradan bana laf atıyor. Ben onu anlayamadım.
Urfa domates kebabı bu. Niye Elif'e laf söyledin, o bir şey demedi.
Yani her şeye bir laf ediyor ya Zuhal Hanım, ben onu söylüyorum ona.
Ben etmedim yalnız fren
Ve
Teşekkürler.
kebabınıza bir şey.
zaten arama motoruna yazarsanız önünüze direkt olarak görsellerde çıkar. Bir diğer adı bunun Urfa tavadır.
Bana demeyin. Bak burada masada konuşuluyor bu.
Hayır, siz sürekli, siz sürekli, sürekli böyle, böyle, senin mi sesin çıkmıyor?
Neden bana bakarak söylüyorsunuz? Ben anlamadım. Sesim çıkmıyordu. Ben konuşmuyorum. Ben burada konuşmuyordum. Şu an oradan
Vallahi ikiniz de birbirinizi aratmıyorsunuz ya o konuda.
Vallahi ben başta söylediğim gibi aç kaldım yine. Gerçekten.
Ne dur bir yiyelim de sen de.
Dur bir tadına bak.
Yemeden nereden bileceksin?
Devran Hanım çok benim üzerime geliyor Zuhal Hanım.
Belki güzel oldu.
Ben bunu söylemek istiyorum size.
Evet.
Üzerinize mi geliyorum?
Ben sesim çıkmıyor. Fren kebabının olup olmadığını konuşuyor Zuhal Hanım.
Sesin mi çıkmıyor?
Siz bana oradan laf atıyorsunuz.
Evet, Elif bir şey demedi ya. İnternetten mi bakıp yapmış dedi. Kim dedi?
Öyle dedi evet.
Onu da Fuat dedi. Elif bir şey demedi.
Yani sesim çıkmıyor. Ben anlamıyorum.
Fuat Bey, siz benden daha acımasızsınız. Bana laf ediyorsunuz ama.
Evet söyleyin Devran Hanım, buyurun.
Aha.
Sizi dinliyorum.
Benden daha acımasızsınız diyor.
Siz daha, siz daha betersiniz.
Ama
Ben az, en az da vicdanlıyım. Ben en az da ben bence en az da ben vicdanlıyım.
Sizde mi vicdan var? Sizde mi vicdan var? Biz sizin vicdanınızı da göreceğiz gün sonunda. Ben zaten hakkım olan puanı almayacağımı biliyorum, merak etmeyin siz.
kimden?
Hak etmemişsin ki ne?
Fuat'tan mı?
Açıkçası beklemiyorum.
Ben elimi vicdanıma koyacağım. Ben ona göre size puan vereceğim.
Umarım öyle yaparsınız.
Kesinlikle.
Umarım öyle yaparsınız. En azından vicdanınızın ne olduğunu anlamış oluruz. Vicdanlı mısınız, değil misiniz?
Ben vicdanlıyım. Gerçekten vicdanlıyım.
Onu görmüş, anlamış olur.
Evet, Frank kebabı diye de tariflerde varmış ama normalde Urfa domates. Köftesine farklı bir şey konuluyor mu bunun?
E, kapya biber konuyor ve soğan rendesi konuyor, salça konuyor, yağ konuyor, baharatları konuyor ve o şekilde hepsi birlikte yoğruluyor Zuhal Hanım.
Köftesinin harcını. Tamam. Okey. Tamam.
Daha sonra köfte kıvamına getirilip
Tamam.